Arkadaşlar. Bugün sizlerle e, futbol oynuyoruz. Size önce kadromu göstereyim. Kadrom şu anlık kötü. Bakalım e, futbol serimizin sonunda kadrom nasıl olacak? Önce gol olduğumuzu yapalım bir. Başlangıç için. E futbol. Nereye atayım, nereye atayım? Buraya atacağım. Uhu. Çok kolay bir yere atmıştım aslında. Kaleci bir nevi kafadan kontak yani. Tamamdır. Şöyle şuradan da ödüllerimizi alalım. Buradan on bin antrenman programı alalım. Güzeldir on bin antrenman programı. Sözleşme varmış. Oyuncu listesi. Ücretsiz bir paket. Hem de ilk videoda. Kesin kötü çıkacak. Geliyor. Geliyor. Kalecim. Yok, benim kalecim daha iyi. Arkadaşlar bu oyuncu kim ya? Yazsanız yorumlara. Yorumlara yazın. Yorumlara yazın. Bu oyuncu kim? İki tane vardı lan. Seçmeli sözleşme. Ha, bir tane de bu varmış. Direkt Drogba mı veriyor? Direkt mi veriyor Drogba'yı? Bir dakika. Sadece Drogba gözüküyor. Herhalde Drogba paketi ama yani farklı bir Drogba da verebilir. Öyle mi? Evet herhalde. Ne lan bu? Bu kim oğlum? Drogba paketinden niye bu çıktı? Kim arkadaşlar bu? Vebet elli sekiz. Daha futbolun F'sini bilmeyen biri geldi. Kadroya koysak büyük ihtimal çok kötü olur. Şimdi buradan ne yapalım? Hızlı maç yapacağım. Eşleşme arıyorum. Geri gidelim ya, onunla da böyle. Direkt şuradan yapayım lan. Ben niye buradan yapıyorum? E futbol ligine girelim. Buradan maç yapalım. Kariyerim. Kalma. Yükseltme. Maçta bir kere maç yemişim. Bir kere oynadım çünkü. <clears throat> Hadi bakalım. Manchester United. Karşıdaki de F B. Oğlum bu ne? İsimlerimiz niye aynı? Abi isimlerimiz niye aynı?
Lan niye sadece benim kadrom? Bir dakika ya. Ben kendime karşı mı yapıyorum? Yo. Allah Allah. Arkadaşlar bir yazsanıza yorumlara. Böyle bir şey var mı cidden? Hoppa. D L S daha zor oynanıyor. Geçen oynadım. İsterseniz D L S videosu da gelebilir yani. Size bağlı. Siz isterseniz ben neden yapmayayım? Bir gol. Ah. Çok çok bastık. Çok bastık. Mor şut denedim de. O mor şut çok iyi. Koş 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 koş. Vur. Lan kaysana. Kylian Mbappe. Milot Rashica. Orada Beşiktaşlıyım, hemen söyleyeyim size. Uh. Lan keşke ara pas verseydim. Niye pas tıkladım ben? Ulan Mbappe. Yaktın beni Mbappe ya. Bak Milot Rashica ne güzel kayıyor. Kayamadı. O da kayamadı. Hepsiniz yani eşeksiniz. Hocam bir şey var mı ya? Uh. Ya oğlum bizimkiler komple yamuk ya. Cidden komple yamuk ya. Çok basıyor. Bu mor şutu çekmeyeceğim bir daha. Direkt şut çekeyim bir dahaki ya. Kesin şunu atacak demiştim. Çünkü az önce onu attı. Bu bot herhalde. Bu bot herhalde. Yakındakini atılır mı ya? Uy, pasa gel. Ara. Bir tane daha ara. Hadi koş. Koş. Lan depar ve baskıya tıklasaydım ya. Koşardı. Depar atamadım ya. Depar atsaydım. Koş. Ara pas. Şut. Ya. Şut. Lan. Şut. Ah. Gol sevinci. Üst üste gelen topa Messi. Messi. Ee. Ne bu Messi be? Messi lezzetin sesi. Pepsi mi Messi mi? Bence Messi daha iyi oynuyor futbola. Ne diyorsun sen? Uy! Koş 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 koş. Pasar. Ara paslar. Koş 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 koş. Şut çek. Lan girişini vursan lan ya Messi, niye koşmuyorsun?
Lan ver pasını. Lan şut çek lan. Lan onu nasıl atamadın? Lan lan lan. At artık ya, at artık. Kalenin dibine girdi, atamadı ya. Videonun başına büyük ihtimal oyuncular beni gıcık etti diye koyacağım. İlk yarı geçtik mi lan biz? Ben hiç bilmiyorum Allah. Yok, geçmemişiz. İlk defa güzel. Hayır, koş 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 koş. Şuta tıkladım yanlışlıkla, pardon. Pardon. Messi'nin yaptığı hareket şaka mı? Dur. Messi koş Messi. Messi Messi Messi. Messi çok yavaş koştu nedense. Yorulmuş herhalde. Yorulmuş musun? D L S oynasam bizimkilere daha kızardım bu. D L S'de keşke aynı kadro olsa. Hepsi yetmişlik adam. Yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yok. D L S biraz zor bir oyun. Sizce eFootball mu daha zor yoksa D L S mi? Ben D L S'nin daha zor olduğunu düşünüyorum bu arada. Ara paslarla gidiyorum. Hayır, yetişseydi çok güzeldi pozisyon. Wow. Ya niye alamadı ki o? Huh. Lan oğlum ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun? Sesim gidiyor. Kızgınlıktan. Oğlum bu ne ya? Bizimkiler kayıyorlar. Bizim ekonomi gibi. <laughs> Ekonomi gibi kayıyorlar resmen ya. Hoppa. Koş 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 koş. Koş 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 koş. Şut. Uy. Kim attı? Milot Rashica. Milot Rashica. Evet dostum. Güzel bir şuttum. Uzat şeyleri falan izlemiyorum ha, o yüzden. Şeyden izlemiyorum dolayı. Video uzamasın diye. Büyük ihtimal bir maç yapabileceğiz arkadaşlar. Paket gelirse yine video falan. Vur oğlum. Allah, hayır, koş koş koş. Vay. Helal lan, helal lan. Hayır, koş koş koş. Vay. Hadi vur. Lan kalenin eline unut. Oturdu yani kalenin eline. Oğlum adam, bizim adam atlamıyor, bu adam atlıyor. Dedik. Dediğimiz gibi Allah'ım. Bu nasıl bir ayak koyma? Bunların ayak koyması yani defansı çok güçlü. Woohoo. Çek. Gol. Gol sevinci üç sıfır. Bu kim lan? Bizim bu adam atmış. İsmini söyleyemiyorum. Söyleyemiyoruz maalesef. Onu söyleyemiyoruz maalesef. Maalesef, maalesef.
Koş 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 koş. Lan ver. Pas ver. Koş koş koş. Pas ver. Oğlum koşun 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 koşun. Vur. Gol. dört sıfır. Bunu beş yaparım ben. Yine aynı adam. Helal lan maçın oyuncusu. Ay <laughs> vurun oğlum, kaleci üzgün. Onana kalede. Altay mıydı lan o? Hiç bakmadım, bilmiyorum. Altay'ı koymamışlardır ya. Onana'ydı büyük ihtimal. Altay olamaz. Altay oynatmıyorlar. Neden neden? Manchester United sesimi duy. Bok duyar ben. Manchester United'da sesimi duyurmak için bu videoya like atın. Hani öyle YouTuber'lar vardır ya. Uhu. Yeah. Niye herkes aynı sevinci yapıyor ya? Başka sevinç mi yok çocuğum? Geç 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 geç. Vaa. Allah. Pas ver. Pas ver. Ara pas ver. Ara pas ver. Lan ara pasını. Yanlışlıkla heyecandan pas verdim ben burada orada. Yoksa ben pas verir miyim öyle bir yerde? Ya birazcık sert atsaydım ara pası keşke. Koş oğlum, koş oğlum. Arabası. Uy uy. Lan oğlum vursana. Lan oğlum ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Kaç tane gol attın? Üçüncüyü atamadın ya. Aha, uzatmalar bitiyor ve bitti. Maçımız bitti. Maçımız bitti. Maçımız bitti. Hmm. Bizim kaleci atmış. Dondurma. Ne kadar güzel bir kaleci ismi dostum. Şimdi görevlerde bir şeyler tamamlamış hedefte. Bunları alalım. Sonra da videomuzun sonuna geleceğiz. <clears throat> Direkt çimene toplaya tıklayalım. Ha, şu pembe paradan kazandık lan. Neyse arkadaşlar. Sizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın, tamam mı? İyi bakmazsanız üzülürüm. Neyse. Hadi görüşürüz arkadaşlar ve bye bye.